Yaz mevsiminde en sık gördüğümüz videolar çoğunlukla tatil için önerilen listelerden oluşur. Şurayı muhakkak görmelisiniz, burayı kesinlikle ziyaret etmelisiniz ya da vizesiz bir tatil rotası arıyorsanız listemizden faydalanabilirsiniz gibi. Peki bu durumu biraz daha sıra dışı bir hale getirmeye ne dersiniz? Bugüne dek görmeye hiç alışık olmadığınız yerlere. Mesela Mars'ta. Kulağa ilginç geldiğinin farkındayım. Ancak günün birinde Mars'ta bir koloni kurmayı başarırsak Güneş sisteminin en ilgi çekici gezegenlerinden biri olan Kızıl Gezegen'de de muhakkak keşfetmeniz gereken bazı yerler var. Mars, devasa volkanlar, derin kanyonlar ve içinde su akma ihtimali olan kraterler gibi büyük zıtlıkların gezegeni. Kızıl gezegen kolonilerimizi kurduğumuzda gidecek olan turistlerin keşfetmesi için mükemmel bir yer. Olimpos Dağları gibi. Olimpos Dağları Güneş sistemindeki en olağanüstü volkandır. Tharsis volkanik bölgesinde bulunan bu volkanın büyüklüğü NASA'ya göre Arizona eyaleti kadar. 25 kilometrelik yüksekliğiyle dünyanın en yüksek dağı olan 8.9 kilometrelik Everest'in neredeyse 3 katı. Olimpos Dağları, lavların yavaşça eğimlerden aşağı akmasıyla oluşan devasa bir kalkan volkanı. Bu sebeple de yalnızca %5'lik bir eğime sahip. Medusae Fossae Mars'ta bulunan en tuhaf yerlerden biri. Öyle ki bazı insanlar bunun bir UFO kazası sonucu oluştuğuna dair dedikodular bile yaymakta. Daha doğru bir açıklama yapılırsa bu yapı ABD'nin 5'te 1'i boyutunda olan volkanik bir çökelti. Zamanla rüzgarlar kayalara ilginç şekiller verdi. Ancak araştırmacıların bu volkanların Medusae Fossae'yi nasıl oluşturduğunu anlamak için daha fazla çalışma yapmaları gerekiyor. Mars, tekrarlanan doğrusal yamaçlar adı verilen çok ilginç yapılara ev sahipliği yapmakta. Bu yapıların ne olduğunu tam olarak anlamaksa oldukça zor. 2015 yılında NASA suyla birleşmiş tuzların yüzeyde akmakta olan suya işaret ettiğini açıklamıştı. Ancak yeni çalışmalar tekrarlanan doğrusal yamaçların atmosferde bulunan sulardan veya kuru kum akıntılarından oluşmuş olabileceğini gösterdi. Mars sadece en büyük volkanlara değil, aynı zamanda en büyük kanyonlara da ev sahipliği yapmakta. NASA'ya göre Mariner Vadisi yaklaşık 3000 kilometre uzunluğunda. Bu da 800 kilometre uzunluğunda olan büyük kanyonun neredeyse 4 katı demek. Olimpos Dağları'na tırmanırken bir yerde bekleyip Tharsis bölgesinde bulunan diğer volkanları gözlemleyebilirsiniz. Tharsis, NASA'ya göre 4000 kilometre genişliğinde bir alana yayılmış 12 devasa volkana ev sahipliği yapmakta. Olimpos Dağları gibi bu volkanlar da dünyadaki diğer volkanlara göre oldukça büyükler. Ve bunun sebebi muhtemelen Mars'ın dünyaya oranla daha düşük olan yer çekimi kuvvetinin volkanların daha da yükselmesine müsaade etmesi. Bu volkanlar yaklaşık 2 milyar yıl boyunca aktif haldeydi.